Ben buna inanmaya başladım. Bak net söylüyorum arkadaşlar, dinleyenler. Bunlar hep tiyatro yapıyorlar. O belediye başkanı kullandılar. Geçen Hamdi Akın çıkmış 850 milyon dolar geldi. Ya atmayın yeter ya. İrfan'dan ne istiyorsun iki tane antrenmana geç geldi diye. Takımı oynasın mı? O küçük küçük geldi bana dedi ki, bak ilk defa söylüyorum. Mehmet Ali Aydınlar'ı arar mısın dedi. Bir de onun attığı golle elenir miyiz? Aynısı oldu. Ya hiç mi korkmuyorsunuz Allah'tan falan. Geçen yıl bir haber yaptım. Bahis sitesi sahipleri aday olamaz.
Herkese merhabalar. Fenerbahçe gündemini yakından takip ettiğimiz Nabız programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Ferudun Niğdelioğlu bizlerle. Abi hoş geldin. Nasılsın?
Ama geçecek, geçmez mi sanıyorsun bu keder? Yine bitecek, Ali Koç gidecek, Fenerbahçeliler mutlu olacak. Vallahi insanların yüzüne bakamıyorum ben artık ya. Gözlerine bakamıyorum ya. Utanıyorum, ben utanıyorum ya. Bunlarda utanma kalmamış ya. Hiç üzülme, utanma yok. Hep bir bahane var. Ne güzel dünya bu. Annem beni diyor ki yavaş konuş diyor, sakin konuş. Niye herkese bağıra çağıra konuşuyorsun diyor. Anne benim kulağım duymuyor, ondan bağırarak konuşuyorum dedim. <laughs> Ya yazık ya. Vallahi bizim yaşadığımız üzüntüyü. Ya bakın arkadaşlar, biz Fenerbahçe maç kazandığında inan bana ertesi gün gazete tirajları tavan yapardı. İzlenmeler yükselirdi. Şimdi her şey tersine döndü ya. Bir vizyon koyacağım dedi. Siz benim vizyonumu anlamamışsınız. Daha beni anlamamışsınız. İki pas falan filan mı zannediyorsunuz dedi. Bir tane taş üstüne taş koymadı. Bir tane çivi çakmadılar. Dünya kadar transfer yaptılar. Hocası bir telden çalıyor. Maç öncesinde bütün herkesin gardını düşürüyor. Ben dedim ki maçı kazanırsa Fenerbahçe herhalde diyecekler ki bile isteye yaptık. Benfica'nın gardını düşürmek için iç sorunumuz varmış gibi gösterelim istediler herhalde dedim. Çünkü hep bir sinsi bir plan, hep bir tiyatro var ya.
Hı hı.
Hep bir algı çalışması yapıyorlar bunlar. Algıyla yöneteceklerini falan zannediyorlar. Sosyal medyayla Fenerbahçe'yi yöneteceklerini zannediyorlar ya. O ne o? Bolu Belediye Başkanı'yla yaşanan süreç. Ne yaşandı gördünüz mü orada? Bak bunlar hep Amerika'nın, Çin'in, İsrail'in yapmaya çalıştıkları algı operasyonu, böyle film setlerinde çektikleri gibi.
Enteresan. Nasıl yani abi?
Tuncay çıktı oradan belediye başkanı, Bolu Belediye Başkanı, yalandan bir aslan şeyi koyacağım oraya. Tiyatrodan Tanju. Tanju muydu adamın adı?
Hı hı.
Tabii belediye başkanı önce başka başka dertleri varken o derde girdi artist.
Evet.
Tamam mı? Ulan senin işin mi bu? Bolu Belediyesi'nin Bolu Spor'la diyaloğu sıfır be. Başkan arkadaşımız. Necmi abi yaşıyor işte, eski başkan. Bir kuruş yararın yok Bolu Belediyesi'ne, Bolu Spor'a. İki tane futbolcu istemiş de oynatmadınız bilmem ne. Sonra da olaylar. Hep bunlar tiyatro. Bak ne zamanlara denk geliyor bu biliyor musun hep? Hep Fenerbahçe'nin önemli bir karar açıklaması öncesi ya da önemli bir maçı öncesine denk geliyor. Bunlar hep bir tiyatro. Perdeyi açıyorlar, perdeyi kapıyorlar. Ne oldu? Tanju muydu başkanın adı?
Evet. Tanju Özcan.
He. Ali Bey'le yalandan bir tiyatro. Sosyal medyayı gördünüz mü sonrasında?
Tabii.
Ben buna inanmaya başladım. Bak net söylüyorum arkadaşlar, dinleyenler.
Bunlar hep tiyatro yapıyorlar. O belediye başkanı kullandılar, tamam mı?
Ha, karşılıklı önceden haberleri var mı diyorsun?
Bak bunların hepsini, tabii canım bunların hepsi haberli. Algıyı koydular ortaya. Mağdur bir Ali Koç ortaya çıkarttırdılar. Ya Fenerbahçe başkanı belediye başkanıyla kavga eder mi ya? Bize ne belediye başkanından der yani. Yemişim belediye başkanı der. Sen kimsin sus. Aziz Yıldırım'a diyebilir mi o lafları bu adam? Diyemez. Çünkü lider değil karşındaki başkan. Ve bundan yararlandı sosyal medyada Ali Koç'u ve yönetim kurulunu sevmeyen insanlar bile sahip çıktı, destek oldu değil mi? Bak hep bunların öncesinde bir gelişme var. Kimse sahayı okuyamıyor aslında. Hep bir algı çalışması. Hep bir şeyin üstünü örtme. Hep bir bahane bulma. Ya 7'de 0. Şampiyonlar Ligi 18. 18 sene senin yarısında suçun var, yarısında yok ama netice itibariyle bu takım gidemiyor kardeşim. Gidilmesi için sen geldin. O yüzden Fenerbahçe başkanlığına aday oldun. O yüzden vaatler verdin, sözler verdin. Bir tanesini tutmadın. Bir tanesini tutmadın. Sürekli elinde megafon, yok bir bilmem ne, belediye başkanı onu dedi, öbürü bunu dedi. Stat yapıyoruz, yok stadı yıktık. Geçen Hamdi Akın çıkmış 850 milyon dolar geldi. Ya atmayın yeter ya. Kimse yemiyor artık hep böyle maçlar öncesinde yaşattıklarınızı. Ya oyuncu ya, ilahi bir sesleniş var size. İlahi bir sesleniş. Bunu da anlamazsanız artık yani uçurumdan aşağı paldır küldür bütün Fenerbahçe gider. Ya kardeşim Kerem'i almaya kalkıyorsun, uçak gönderiyorsun, alamıyorsun, geri geliyorsun, fiyat düşürüyorsun, fiyat arttırıyorsun, tekrar gidiyorsun, tekrar geliyorsun. Maç sonrası geleceğim, alacağım diyorsun, adam gol atıyor. Ve herkes şunu dedi ya, ya alamazsan bir de bu adam oynar, sana gol atarsa eyvah dedi millet ya. Ve aynen de böyle oldu.
Herkesin konuştuğu senaryo oldu.
Ya bu ilahi sesleniş, bu ilahi bir dokunuş, bunu anlayın. Bak daha kötüye gidecek bu iş. Fenerbahçe'yi birazcık seviyorsanız, bak spontane konuşuyorum yine. Bir sürü notum var, bir sürü haber var. Hiçbirini vermeyeceğim. Çünkü hakikaten bizde oynuyorlar. Mourinho kalkıyor bir şey söylüyor. Oradan çıkıyor belediye başkanı bir şey söylüyor. Sosyal medya yıkılıyor. Aa bak Ali Bey gördün mü, seni sevmeyen de destek çıktı. Ayakları oluyor. Kerem mevzusunun üstünü örtmek için bilmem ne. Galatasaray transferler yapıyor. Aman onların yaptığı transferleri kötüleyelim. Aman o kuçkuçular başlıyorlar hemen sosyal medyada. Şimdi bak neye başlayacaklar? Mourinho'ya başlayacaklar. Maç öncesi geldi, ayarları bozdu. Transfer istedi, transfer yapamadığını söylüyor. Yok öbür taraftan 20 tane transfer yapıldı geldiğinden beri. İki tane takım kuruldu. E sana ne yapacağız? Sen de kendini göster, Mourinho'nu göster. Bilmem ne demeye başladılar bak. Neredeyse Benfica'nın bütün takımının menajerinin Fenerbahçe üzerinden satış yaptığını filan falan söylemeye başladılar. Koca koca eski gazeteciler söylüyor bunu. Hem de bugün Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Sportif AŞ'sinde yönetici olan bir adamın kanalında söylüyor bunu. Vay anam vay be. Valgınız batsın be. Fenerbahçe elden gitti be. Ne yapıyorsunuz ya? Oyuncusu oyuncu değil.
Yahu Jhon Duran giriyor dün akşam maça. Adamın umurunda değil, devamlı yerde. Ya Amrabat dökülüyor. Fred girdi. İsmail olunca takım kendine geldi ikinci yarıda. Ya kardeşim Fred'in de üstünlüğünü yok ediyor bu Amrabat. Geriye yaslandıkça Fred tek başına kalıyor. Ne yapsın? Szymański'ye 90 dakika dayanan bir hoca var burada. Ne var abi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? İrfan'dan ne istiyorsun iki tane antrenmana geç geldi diye? Bu mu yani? O zaman gönder. Gönderemiyorsun da. Ali Bey de diyor ki göndermem. Mert Hakan'ın kulübede ne işi var? Ne işi var? Nasıl girdi oraya? Oynayacak mı? Kadroda mı? Ya Fenerbahçe'yi rezil ettiniz kardeşim artık. Burayı geçti artık be. Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Her yaptığınız arkasından da algı çalışması yapıyorsunuz. Hemen başlayacak bak şimdi o kuçular. Başkan her şeyi yaptı. Mourinho ne yapsın ki? Mourinho yapsın. Takımı oynasın mı? Ne dedikleri de anlaşılmıyor. 35 milyon taraftarla dalga geçiyorsunuz be. Yettiniz artık. Her şeyin arkasına bir şey buluyorsunuz, bahane buluyorsunuz. Neymiş efendim? Offside'lar olmuş da bilmem ne olmuş da tam da kırmızı kartı görmeseymiş de maçı da alacakmış. Lan nasıl insansınız siz ya? Lan Fenerbahçe'yi şu kadar sevmediniz mi be? Hani istenmediğin yerde durmam diyordun Sayın Ali Koç. İstenmiyor değilsin. Artık insanlar sana hakaret ediyor. Sana bir sürü laf ediyorlar. Onları okuyorsun bak sosyal medyada. Bu insanlara ayıp ediyorsun. Bu kadar insanı üzüyorsun. İnsanları tribüne almamakla, insanları üyelikten atmakla bu iş olmuyor. Kongre kararını bile açıklayamıyorsun. Hepsinde bir planınız var. Aman son dakika Benfica'ya geçersek açıklarız rahat rahat. Kongrede yapmayacağımızı söyleriz. Nasıl olsa takım Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'nin akil isimleri bir tane kaldı zaten Aziz Yıldırım. Birkaç tane de işte Mosturoğlu falan filan var. Onun dışında böyle aman akil isim kalmadı camiada doğru düzgün, tamam mı? Semih Özsoy gibi bir altın değeri de yok etti Ali Koç. Tamam mı? Ali Aziz Yıldırım da sahiplenmiyor. Öbür taraftan bilmem ne. Gençlere diyor Aziz Yıldırım bilmem ne. Bak yapılacak tek şey var. Ali Koç eğer Fenerbahçe'yi şu kadarcık seviyorsa şu kadarcık. Şu kadarcık. Gidecek Aziz Yıldırım'ın odasına, o ofisine. Diyecek ki başkan ben ettim sen etme. Gel bu camiayı Fenerbahçe'yi kurtaralım. Bak bunların hepsi Fenerbahçe. Aziz Yıldırım'a da söylüyorum. Mahmut Uslu, İlhan Ekşioğlu kim varsa. Tamam mı? Hakan Bilal Kutlualp, Sadettin Saran şu anda gündemde olanlar. Semih Özsoy kim varsa bu camianın içinde. Çünkü hepsi bitti gitti. Tamam mı? Gençler var işte. Metin Sipahioğlu var, Metin Şen var, o var, bu var. Bunlar da çıksınlar gelsinler kardeşim. Bir konsorsiyum oluşturun. Fenerbahçe'yi sahiplenin. Tamam, Fenerbahçe elden gitti. Satmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe'yi satacaklar bak. Hep yalan, algı, hikaye. Hep algıyla yönetiyorlar Fenerbahçe'yi. Bir tane formasını satın alıp da arkasına imza attıracağın oyuncu yok takımda be. Bir tane. Söylesenize ya. 18 senedir Ayşe diyor. Hakikaten doğru söylüyor. Reşit oldu 18 senede bir çocuk ehliyet alabilir şimdi. Ayıp ya. Hiç mi içiniz cız etmiyor ya? Hiç mi içiniz acımıyor? Hiç mi ciğeriniz yok be sizin? Ciğeri beş para etmezler sizden daha çok üzülüyor be. Dediğiniz ciğerinizi beş para etmezlerin. Sizin ciğeriniz beş para etmezmiş. Hala da korumaya çalışıyorlar be. Vicdanınız kurusun be.
Bu kulübü mahvettiniz. Bir kuruş geliri yok bu kulübün artık be. Kimse sponsor olmaz bu kulübe. Hocası çıkıyor dün akşam diyor ki Benfica daha güçlü takımdı. Elendik. Ulan 15 milyon euro alıyorsun o zaman niye buradasın? 30 milyon euro istiyorsun sözleşmenin feshi için. He? Ali Koç'u görüyor musun? Takımı karşılıyor, yolcu ediyor ya. Gördünüz mü Fenerbahçe'nin başkanı oyuncularını yolcu ediyor.
Evet. Hı hı.
Ya ne işin var senin orada? Hoca geçiyor, hoca selam vermiyor. El sıkışmıyor. Ne ayıp ya. Orada kovardım ben onu be. Kaç kere kovman gereken adamı kovamadın. Bari delikanlılık yapın da atıp tutuyordu Hakan Safi. 50 veririm, Osimhen'e 100 veririm. Verin parayı da gönderin adamı be. Hadi verin parayı da gönderin. Bir ayıbınızı temizleyin ya. Bir kere ayıp temizleyin ya. Bir kere Allah rızası için ayıp temizleyin be. Oynanan oyunmuş, kaleciymiş, Livakovic'miş, iki tane gol atılmış, sayılmamışmış. Bir tanesi sayı burada. Burada neler yazarlardı onlara biliyor musunuz gençler? Yani o pozisyonları bizim hakemler yapsa neler deme heriflerini asarlardı hop diye. Anladın mı? Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı. He? Şampiyonlar Ligi diyorum ya. Bak Şampiyonlar Ligi'ne girersen dedim sahip çıkarım. 7 seneyi de unuturum dedim. Kendi adıma söyledim bunu.
Hı hı.
Ama netice itibariyle ben de Fenerbahçe'nin bir ferdiyim kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti'nde 81 milyon insanın içinde bir fertsem, bir oy hakkım varsa benim Fenerbahçe Spor Kulübü'nde de ömrüm geçti. Ömrüm. Anladın mı?
Hı hı.
Ben bir sürü şey yaşadım bu kulübün içinde. Kara kutu diyorlardı bana. Bak Aziz Yıldırım'a gideceksin Ali Bey. Diyeceksin camiayı topla. Mehmet Ali Aydınlar başta olmak üzere. Sadettin Saran, Hakan Bilal Kutlualp. Hepsini bir masada toplayacaksınız. Sonra işlerinden Aziz Bey mi liderlik eder? Başkanlık etsin. Sen de yönetimine gir. Hadi Fenerbahçe'yi çok seviyorsun ya. Hadi Fenerbahçe'yi derlemek, toparlamak, projelerini bitirmek istiyorsun ya. Hadi Aziz Bey'le kendi kişisel davanızdan kime ne ya? Fenerbahçe davanız olsun. Taraftarın da kişilerin değil Fenerbahçe davası için buna onay versin kongre üyeleri. Yapın bir yönetim kurulu doğru düzgün Aziz Bey'in önderliğinde. Çıkın bu işleri toparlayın. Bak Nihat Özdemir'in oğlu, Mehmet Cengiz'in oğlu, Hakan Bilal Kutlualp, Sadettin Saran, Mehmet Ali Aydınlar, Semih Özsoy, İlhan Ekşioğlu. Alın abicim doğru düzgün bir yönetim kurulu oluşturun. Sonrasında da 2 yıl sonra olan kongrede de bunlardan bir tanesi başkan olsun, Fenerbahçe'yi yönetsin. Ya sürekli siz bir şey üretiyorsunuz. Bir tane çakılmış çivi yok, bir tane elle gösterilir. Ya diyorum ya, söylüyorum ya. Arkadaşlarımın arkadaşları bana sallıyor. Diyorlar ki Ferudun abi bir tane düzgün laf etmeyeceğim ya. Geçen sene diyor. Ya 7 senenin üzerine daha nasıl bir iyi bir laf edilir ya? Şampiyonlar Ligi'ne girememiş ya. Ya şimdi sen alamadığın adama 25 milyon euro verdin Kerem'e, sana gol attı. Senin kaybın ne biliyor musun? 30 milyon euro oradan kaybettin ya. Oyuncunun parasını orada kaybettin. Ya zararın 55 milyon euro ya. Kombine o bu. Gelecek sponsorlar bilmem hepsini engelliyorsun. Bu zincirleme. Verdiğin hep uçmuş. Atmayın tutmayın 80 milyon euro alacağı var. 180 milyon içeri soktu. Verdi tahribat. Şampiyonlar Ligi'ne katılamamadan dolayı kaybolan 350 milyon euro. Dünya kadar alınıp da sonra başka takımlara kiraya verilip de o kiraların önemli bir bölümünü Fenerbahçe'nin ödediği rakamları herkes biliyor. Sonra benim canım dostlarım Hulusi Belgisi osu busu çıkıp diyor ki öyle değil çarpı. A çarpı size çarpı. Size 10 tane çarpı, 100 tane çarpı size. Bu mu yani?
Siz bu kadar mı seviyorsunuz Fenerbahçe'yi? Peki madem anlatamadığınız derece çok iyi işler yapacaksınız. Dediğimizi yapın. Fenerbahçe'yi birleştirin kardeşim. Birleştirin. Hepimiz susalım. Alın Aziz Bey'i önder. Ya da Ali Bey de içinde olsun. Aziz Bey, Ali Bey'in yönetiminde olsun. Hadi Aziz Bey bunu da kabul eder. Girsin Ali Koç'un yönetimine. Hadi yapın böyle bir yönetim. Kinlerinizi, nefretlerinizi, bireysel davalarınızı bir tarafa bırakın. Hadi diyordum ya, hatırlıyor musunuz ben? Bir gün gelecek Ali Bey bir sinirlenecek, diyecek ki Ali Aziz Yıldırım şike yaptığına inanıyorum diyecek diyordum burada bak. Zaten o eski laflarıyla onu söylemişti de ben başka bir şekilde de birebir bildiğim bir konu vardı, o yüzden söylüyorum. Anladın mı? Hadi bir bırakın bakalım, Fenerbahçe'yi çok seviyorsunuz. Hep birlikte bir karar alın. Hadi bir takım oluşturun. Başında da kim olursa olsun. Ali Koç olsun. Sadettin Saran olsun. Hakan Bilal Kutlualp olsun. Semih Özsoy olsun. Mehmet Ali Aydınlar olsun. Ego çatışması olmayacak işte. Bu ego çatışması Fenerbahçe'yi seviyorsanız olmaz. Olmamalı. Galatasaray'da oluyor mu ego çatışması? Tık diye kesiyorlar biletini. Saniyede kesiyorlar Galatasaray'da. Sonra Galatasaray onu yaptı, onu aldı. Yok oradan Taya kadından arsa aldı. Buradan araziyi sattı. E sen de yap. O gücü sen de kullan. Kullanamıyorsan, bu gücünü yansıtamıyorsan kime ne ya? İşleri güçleri başka bir kulüp. E senin kulübün doğru düzgün yönetilmiyor ki. Bunu hiç gören yok ki. Ya sözün sonu ya artık. Şampiyonlar Ligi'nde yoksun ya. Bana anlatma UEFA'da kupayı alırım ya. Yemişim UEFA'sında kupasında. Burada her oynadığın maçtan, her alacağın galibiyetten para alacaksın. İlahi, ilahi adalet. O kadar sinsizsiniz, kalbiniz kötü ki. Allah yüzünüzü güldürmüyor. Sizi güldürmezken de 30 milyon insan, 35 milyon insanı da güldürmüyor ya. Ya hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi bu camiayı sevmediniz ya? Bu camianın insanından nefret ediyor. Herkesi dava ediyorlar. Herkesin peşinden iş çeviriyorlar. Üyelikten atıyorlar, onu yapıyorlar bunu. Bu mu ya? Bu mu sizin Fenerbahçeliniz arkadaş? Nasıl Fenerbahçe? Ben kimler gördüm ya? Tahsin Kayalar. Ya utancından sokağa çıkamıyordu insanlar. Bak geçen Volkan Demireller söylemiş. İnsanlar sokağa çıkamıyordu ya. Yemin ediyorum ya. Tesisleri geçtim basmayı. 4'e 5'e kadar sabah orada kalıyorlardı. Eşlerinin, ailelerinin, çocuklarının kokusunu alamıyorlardı ya oyuncular. O Kemalettinler, onlar bunlar. Neler yaşadı bunlar, bolişler molişler. Ya o adamların kafasını tuvalet şeyine soktular. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Bana anlattırmayın ya. Derazı basıldığında. Yakacaklardı derazını. Bir sürü başkan ne hakaretler yedi be. Efsane başkan Aziz Yıldırım'a neler yaptılar? Ali Şen'e neler yaptılar? Tahsin Kaya'ya neler yaptılar? Metin Aşık'a neler dediler? Adama bel altı neler söylediler Metin Aşık'a yıllarca. Dünya kadar adam oraya katkı sağladı Fenerbahçe'ye. Size laf söylendi mi? Hop dava, hop bilmem ne, hop hop bu ne ya? Bak hep konuşun böyle, milleti kandırın, aldatın, yollarını çevirin.
Bir böyle işte akıllarıyla oynayın. Oradaki adamlar yaptı sizin Şampiyonlar Ligi'nde elenmenizi, değil mi?
Abi şimdi ne olacak?
Ondan sonra ya ne olacak? Diyorum ya işte yapılacak tek şey kaldı Fenerbahçe'de. Kongre kararını açıklayacaklar. Tamam mı? Ali Bey gidecek Aziz Bey'in yanına. Diyecek ki çağır herkesi başkan. Ben özür diliyorum camiamdan. Önce bir özür dileyecek. Herkesi çok üzdüm yıllardır diyecek. Tamam mı? 8 senesinde. Öyle ya da böyle Aziz Bey'in son 4 senesi kötüydü. Onu da kabul ediyor adamcağız. Onun öncesindeki başarıları adamın ortada. Bak Fenerbahçe'ye değer olarak kattığı bir sürü arazi taşınmaz satılıyor. Şimdi onun sayesinde Bankalar Birliği'nden çıkmak için adımlar atılıyor. Aldığında da diyorlardı ki burası inşaat şirketi mi, arazi şey mi, emlakçı mı bilmem ne diyorlardı. Bak adamın ben de diyordum. Ben de diyordum. Ha ama ben ne diyordum? Aziz Yıldırım kendi şahsi yaptırdığı villaları sattığı için diyordum kulübe. Çünkü her anlam altında olursan ol, kulübe kendi şirketinin üzerinde iş yapamazsın, ticari alışverişte bulamazsın. O maddeyi de tüzükten çıkardılar, tüzükten.
Etik olarak düşün diyorsun.
Onu da tüzükten çıkarttılar. Yani Fenerbahçe başkanlık makamı çökmüştür arkadaş. Geçmiş olsun.
Abi şimdi önümüzde bir kongre var. Artı Kerem transferi var.
Ya bir de Fenerbahçe, çok özür dilerim.
Bunlarla ilgili beklentilerin neler şu anda?
Fenerbahçe başkanlık makamına hakaret etmiştir Mourinho ve kimse gık demedi.
Nasıl yani?
Hakaret etti adam abi. Adama dünya kadar transfer yapıldı. Her şey yapıldı. O ne oyun var, ne umut var tünelin ucunda. Ali Bey'in en sevdiği laf, tünelin ucunda ışığı gördük. Bak böyle ışığı gördük. Bir ışık yok da o herhalde başka bir şey görüyor. Gözüne perde mi iniyor, ne yapıyor bilmiyorum da. Hani beyaz perde iner ya böyle jöle kopması vardır arkadan. Biliyor musunuz siz onu? Gözünün arkasından bir jöle kopar böyle parça parça minik minik gördüğünüz şeyler var ya.
Yok abi ben duymadım. Ha evet.
Onlar hep jöledir.
Boşlukta uçuşan.
O herhalde orada büyük iniyor böyle beyaz perde gibi. O bir şey görüyor tünelin ucunda. Kimsenin görmediği bir şey görüyor. Ya bir gördüklerini bize anlatsalar biz de diyeceğiz ki ya evet ya adam doğru görmüş, biz de arkasından gidelim. Bu ne ya? Ya ben aynı şeyi bak Galatasaray için de söylüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde yoksanız yoksunuz kardeşim, bu kadar harcamaya ne gerek var? Dünya kadar Osimhen Mosimyen.
Kongreyi nasıl etkiler? Etkiler mi abi? Kongreyi nasıl etkiler? Etkiler mi?
Etkilemez olur mu artık? Bitti abi insanlar. İstediğin kadar bağlı şirketlerine bağlı adamları üye yapsan da sana biat eden dünya kadar adam da olsa artık bitti. Onlar bile oy vermiyor artık. Vermeyecek de. Anladın mı? Ama aday olmayacak. Aday olmayacak. Bak aday olmayacak. Bak olmamalı demiyorum. Aday olmayacak. Olmayacak. Şu kadarcık seviyorsa Fenerbahçe aday olmayacak. Olmamalı da zaten. Bak milyon tane şey. Herkes yazıyor, çiziyor, söylüyor. Ya insanların yazdıklarını okumak lazım. İnsanların dillendirdiği şeyleri söylemek lazım ya.
Hı hı. Abi şeyi de merak ediyorum bu arada.
Ya adam yazmış ya. Yok mu Hakan Safi 50 milyon arayacak haberleri ya da Hamdi Bey konuşmak ister mi? Benfica'nın durumu hakkında. Sayın Başkan Şikrinar ayarında 4 futbolcu alacağız sezon içinde. Öyle 3 haneli bonservis Şampiyonlar Ligi için miydi yoksa seçim için mi koyacaktınız falan filan. Yok mu bir Amrabat Szymanski güzellemesi yapacak kuçu kuçu. Bak ne güzel yazıyorlar. Çünkü herkes uyandı artık. Kerizleri, atları sallandı. Bunların bak bunlar hep böyle pohpohlayarak kendi bekaları için, kendi koltukları işte bir şekilde Fenerbahçe'nin sanki değerleri ve bunların söyledikleri çok önemliymiş gibi. Ne derler o bir laf vardır ya.
Yani eskiler çok enteresan laflar ederler. Onlardan zannediyorlar. Yani ya bak Chobani Stadı, Allah'ım ya Rabbim ya. Vefa Küçük Havuzu, 60 Hamdi Yakın dünya kadar Ataşehir, Kayış Dağı Fenerbahçe Koleji arazisi, Fenerbahçe Futbol Akademisi, hala Futbol Akademisi 8. seneye girdi. Futbol Akademisi yapılacak. 2021'de bitecekti. Ben demedim bunu. 2025'teyiz. Ali Koç dedi. Tamam bak. Dereağzı testleri. Allah'tan Hulusi Belgü orada bir şeyler yaptırtıyor. Bak onu biliyorum. Dereağzı'nda olur. Ona Kenan Evren Lisesi yapılacak filan filan. 850 milyon dolar, onu anlamadım. Bir de gazeteye çıkmış, Hürriyet gazetesine röportaj vermiş ya. 850 milyon dolar filan lafı duydum ya. Hep 100'dü, 50'ydi, 400'dü, 850'ye çıktı. 850 milyon dolar. Vallahi aklıyla oynuyorlar milletin ya. Hamdi Akın bile oynuyor yani. Bak insanların söyledikleri çok önemli ya. Ha, şimdi bak küçükçulara yazmışım buraya. Not almışım. Küçükçüler bunları söyleyeyim bak. Avrupalı hocalar Fenerbahçe gelmek istemiyor. Hep böyle başlıyorlar. Mourinho geldi. Aziz Yıldırım getirince aldılar. Osimhen gibi topçuların rakibine kaptırmayan, yapı yüzünden şampiyon olamıyoruz demek yerine herkesi üste koyup şampiyon olduk raconu kesebilen başkan istiyor Fenerbahçeliler artık. Tamam mı? Benzia'ya transfer edebildiğinde inanamadım demeyen başkan istiyor Fenerbahçeliler. İnanamadım dedi ya. Benzia futbol hayatı bitti biliyorsunuz değil mi? Dünya kadar bu saysan bitmez yani. Fenerbahçe'nin yeri Avrupa Ligi'dir diyen hocayı sonraki gün kovabilen başkan istiyor Fenerbahçeli.
Bunu sana soracaktım bu arada.
Ne?
Fenerbahçe'nin yeri Avrupa Ligi mi abi?
Değil abi. Bu kadar 300 milyon dolar niye harcıyorsunuz o zaman? 300 milyon dolarlık takım niye kuruyorsun o zaman? Allah aşkına bir tane şimdi Osimhen'in maliyetini söylüyorlar hep. Bana ne kardeşim, Osimhen'in maliyeti orada 75 milyon euro artı ıvır zıvırla 200 milyon euro maliyeti var. Bunu söyledik zaten. Tamam mı? Karşılığı var mı? Adam 550 milyon dolara Florya'yı sattı. Adam şeyi aldı. Ne o? Adayı aldı. Dünya kadar arazi aldı. Onları kullanıyor. Bir iletişimini kullanıyor. Bireysel girişimi var. Anladın mı? Fenerbahçeliler bunu istiyor. Bak Fenerbahçe'ye Brezilya, Fransa, Arjantin milli takımı oyuncularını layık gören bir vizyona ihtiyacı var Fenerbahçelilerin. Bunları sakin sakin anlat dediler bana da.
Hı hı.
Ben sakinleyemiyorum işte. Fenerbahçe başkanlık makamı bahane üretme makamı değildir.
Yok, sakinsin abi.
Sürekli bir bahane üretiyorlar. Sürekli bir bahane üretme merkezine döndü. Bahane üretme merkezi Koç Holding'i. Bu ne ya? Karşına çıkan her engeli aşamayacak olanlar da artık o makamı işgal etmemeliler. Bunları sakin sakin anlatacaktım ama anlatamıyorum işte. Fenerbahçe başkanlık makamı Fenerbahçe'nin büyüklüğünün farkında olanlara yakışır. Fenerbahçe makamına dünya kadar adam laf söyledi ya. Geçen gün Trabzonspor Başkanı çıktı. 2010-2011 şampiyonu Trabzonspor'dur dedi. Fenerbahçe Başkanı ağzını açıp tek kelime etmedi. O zaman kabul ediyor. O sene şampiyon olduğunda da çok iyi de oynuyordu Trabzon dedi. Biliyorsunuz.
Polemiğe girmek istememiştir belki.
Niye polemik ya? Sevdiği başkan ya. Ertuğrul Başkanı ben de sever sayarım ama ya kardeşim devletin aldığı bir karar var. Orada tescillenmiş bir şampiyonluk var. UEFA'nın aldığı karar marar. Burada insanlar yargılandı, beraat etti. Sen oradan ona gir, bu burada çıksın, o orada çıkmasın, bu burada çıkmasın. Hep bir plan yap. Bolu Belediye Başkanı'nı konuştur.
Mourinho böyle konuştuğunun cevabını vereme. Adam önünden geçiyor, selam vermiyor. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir Fenerbahçe yönetmek? Bu nasıl bir aymazlıktır ya? Bu nasıl? Hiç utanmıyor musunuz ya? Vallahi utanmıyorlar. İnan bana kimse utanmıyor. Yok yani söyleyeceğim o kadar çok şey vardı. Yemin ediyorum artık daraldım ya. Aklımızla oynuyorlar ya. Biz gerizekalı falan değiliz ha. Yeri gelir sizden de akıllıyız. Hiç değilse şerefimiz var, namusumuz var. Sokaklarda dolaşıyoruz. Ciğerimiz de 100 para eder. Anladın mı? 1000 para eder, 10.000 para eder. Hadi bir tartıya koyduralım bakalım. Hepiniz de bir tartıya koyduralım. Hem piyasada, meslekte hem sokakta. Koyalım bakalım ya. O kadar adam var. Gazete müdürlerinden geçtik. 100 tane adamla çalıştık. O kadar insan tanıdık. Bakan, milletvekili ıvırı zıvırı. Hadi bir ara şey yapın ya. Sizin ciğeriniz 5 para etmezin dedi. Bir para etmez sizin. Bırak buçuk para etmez ciğerleriniz. Hala bu Fenerbahçe'nin başkanını koruduğunuz için. Yarın öbür gün size başkaları iş verir. Kanal satın aldırtırır. Bilmem ne yaptırır. Gider onların yaparsınız. Çünkü bak zamanında geldi bir tanesi bu küçükçülerden bana. Elimi öpmeye. Yalvar yakar. Sonra da yalan söylüyor. Onlara da ona Fenerbahçe başkanı zaten onlara inanıyor. Tamam mı? O küçük küçük geldi bana dedi ki bak ilk defa söylüyorum. Mehmet Ali Aydınlar'ı arar mısın dedi. Ben dedi bir YouTube kanalı kuracağım abi. Bir sürü de insan var dedi. Hep takip edecekler dedi. Zaten dedi Mehmet Ali Bey'in de dedi ismini camiada temizlemek lazım. Sanki ona düşmüş de. Sanki ona düşmüş de Mehmet Ali Aydınlar'ın ismini temizleyecekmiş. Vay anam vay. Dedim ya 250 bin lira para lazım. Bak rakamı 400 demiyorum, 500 demiyorum, 250 bin lira. Atatürk Caddesi'nde kafede. Aynen bunu söyleyen yanımızda da milletvekili adayı bir kardeşimiz vardı. Allah korkusu vardır, anlatır bunları. Adını temizleyelim camiada dedi. Hani 3 Temmuz'a dair Federasyon Başkanlığı sürecinde hep Aziz Bey de Ali Bey de adamcağızı yerle yeksan ettiler ya Sayın Mehmet Ali Aydınlar'ı.
Evet.
Adamcağızın hiç yapmadığı şeyleri dünya kadar para verdi aldı. 60-70 milyon dolar Mehmet Ali Aydınlar da verdi Ali Koç kadar. Aziz Yıldırım kadar. Dünya kadar para verdi o adam da sponsorluklarla. Sponsorluk dışında da kendi cebinden verdikleri de var. Ha yaptırdığı havuzlar var. Hiç değilse adamın bir tane yaptığı bir şey var ortada. Samandıra'da yaptırdığı sağlık şeyi var. Bu tarafta yaptırdığı havuzu var. Sizin bir tane taşınız yok. Anladın mı? Adını temizleyecekmiş camiada. Bu adamlar o günden sonra Ali Koç'un emriyle oradan YouTube kanalı aldırıp sen şunu al deyip hadi parayı vermeden başkasını aldırtırıyor ya. O zaman vermemiş oluyor. Böyle iş mi olur ya? Bak Fenerbahçe'nin üzerinden bunlar nemalanıyor, para kazanıyorlar, koltuk kazanıyorlar, söz sahibi oluyorlar. Kendilerini değerli hissediyorlar. Her sözlerinde Sayın Ali Koç dinliyor. Bunları dinledikçe daha da kötüye gidecek. Bak ilahi bir sesleniş daha geldi Fenerbahçe'yi kurtarmak için. İlahi bir ses geldi. Herkes aynı şeyi söyledi değil mi? Ulan bir de Kerem atar mı?
Hı hı.
Bir de onun attığı golle elenir miyiz? Aynısı oldu. Ya hiç mi korkmuyorsunuz Allah'tan falan? Allah'tan korkmuyor musunuz ya?
Abi Kerem transferinin akıbeti ne olacak şimdi ve seçimi nasıl etkiler?
Bence bu dakikadan sonra zaten çocuğa söz verdikleri için rezil oldular şu anda. Tamam mı? Seçim meçim ya, Fenerbahçe'de seçim meçim yapılmasın kardeşim. Ali Koç gitsin dediğim gibi Aziz Yıldırım'ın yanına bir yönetim oluştursunlar hep beraber. Tamam, yalandan bir seçim yapsınlar. Hep birlikte eğer Fenerbahçe'yi seviyorlarsa birlikte Fenerbahçe armasını Mehmet Ali Aydınlar derdi. İsmini temizlemek lazım. Fenerbahçe markasının ismini üstünü kapkaranlık oldu. Temizlemek lazım derdi sohbetlerimizde. Fenerbahçe markasının ismini önce bir temizleyip içerideki virüsleri atıp dedikoducuyu, anladın mı? Ali Koç hiç dedikoduyu sevmezdi. Allah çarpsın bak. Bir gram dedikoduyu sevmezdi. Şimdi sosyal medyada yazan insanların bile adreslerini falan öğreniyorlar. Telefon açıp hakaretler ediyorlar, biliyor musun? Ne hale geldi Fenerbahçe'nin başkanının koltuk makamı. E bundan sonra ne olacak abi? Ligde ne olacak? Yani bu takımda oyuncularda da güven kalmadı Mourinho'ya. Bakma yani. Talisca ile sen yol ayırmaya gidiyorsun. İstemiyorum bunu diyorsun. Adamı atıyorsun sahaya. Adam kırmızı kart görüyor bilmem ne. Umurlarından değil. Adam çökmüş, yürüyemiyor maçın belirli dakikasından sonra. Oyunda tutuyorsun. Szymański hikaye. Maçı anlatsan ne olur ya? Bir tane Mourinho dokunuşu gördünüz mü 2 senedir ya?
Şunu düşünüyorum abi. Tam olarak onu söyleyeceğim. Şimdi.
İsmail Kartal 10 basar. Bak teneke kupa alamaz dediğimi unutmayın bak. Tarih Aziz Yıldırım gibi beni de doğruluyor hep.
Hı hı.
Bak geçen gün Saadettin Saran'la ilgili geçen yıl bir haber yaptım. Bahis sitesi sahipleri aday olamaz. Devretse de aday olamaz diye. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Kanun var. FIFA'nın kanunu var. Ama Türkiye'de bu işleri hemen hop hop ona devrettim, buna devrettim, olur. Olur. Olur mu? Olur. Anladın mı? Toplayacaksınız abicim. Başka Fenerbahçe'nin şansı yok. Bu yayın böyle olsun.
Hı hı. Tamamdır.
Aziz Bey'in yanına gidecek Ali Bey. Çağıracaklar abicim Mehmet Ali Aydınlar, Hakan Bilal Kutlar, Semih Özsoy, İlhan Ekşioğlu, Sadettin Saran. Camiada kim varsa. Anladın mı? Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz, kim varsa Hamdi Akın'ı da gelsin, otursunlar, Hulusi Belgüsü de hepsi birlikte oturacaklar. Önce Fenerbahçe'yi kurtaracaklar. Şampiyonlar Ligi'nde olmayan bir Fenerbahçe başarısızdır kardeşim benim için. Hiç kusura bakmasınlar. Teşekkür ediyorum.
Katılıyorum.
İyi yayınlar, iyi günler herkese.
Görüşürüz abi.